Yine niye bu kadar güzel giyindin? Nereye gidiyorsun? O adamla buluşacaksın yine değil mi?
Yok oğlum, Hüsnü dayımlar iftara çağırdı, ona gidiyoruz.
Kandırıyorsun beni sen.
Hayır kandırmıyorum, gel. Annemle Nuran da hazırlanıyor. Gel kendi gözlerine gör.
Erdem yemin ediyorum canım çekti.
Evet.
Senin çekti mi?
E bak işte bak. Hazırlandılar. Onlar da gidiyoruz birlikte.
Evet, iftara gidiyoruz beraber.
İstersen sen de gel.
Ah, ben şok. Tuna, Erdem görüyorsun değil mi? 2 dakikada sattı bizi. Güzel kardeşim biz bu akşam erkek erkeğe maç izleyeceğiz diye konuşmamış mıydık? Çok affedersin. Konuştuk değil mi? Maç başladı başlayacak. Neyse sen git ya. Biz Erdem'le izleriz oğlumla. Değil mi koçum? Sen git git. Sen git. Çaktırma, çaktırma.
Aa.
Tamam anne siz gidin. Ben maç izleyeyim.
Yeee! Adam be! Adam be! Adam be! Adam be!
Sağlık yavaş yavaş. Allah Allah. Hayırdır?
Ne? Yine ne?
Hayır sen yani genelde böyle etkinliklerde cenazeye gider gibi giyinirdin de bir içim su olmuşsun. Ne iş?
Her zaman gel Nurhan. Tamam fazla söze gerek yok.
<laughs> Hadi.
Hadi hadi tamam hadi.
Aa, gelmeyeceğim diyene bak anne koştur koştur oldu.
Arada sırada gerekiyormuş böyle şeyler.
Peki.
Seni ne yapacağız peki böyle?
Puantiye benim göbek adım canım.
Hadi Allah kabul etsin.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Hayırlı Ramazanlar teyzeciğim.
Hayırlı Ramazanlar kızım, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ellerinize sağlık.
Ömerciğim hayırlı Ramazanlar.
Buyurun.
Hayırlı Ramazanlar Nurhan abla.
Ay abla yok artık ya koca adam. <laughs> Allah Allah. Kaç kere dedim.
Hayırlı Ramazanlar.
Şikayet ediyorsun.
Ömer Bey.
<laughs> Söyle söyle.
Çarpılacağım dedim.
Sevgili damadımız.
Bak karnıyarığı şey yapın tamam mı? Çok ısıtmayın. Tamam mı kızlar? Hayır.
Böreği de biraz ısıtmak lazım. Soğumuştur o.
İyiyim.
Gelmişsin. Ne oldu, dayanamadın mı?
Hı hı. Öldüm öldüm dirildim. <laughs> Ateşler falan bastı ah ya gelemezsem diye.
İyiyim sağ ol. Sen nasılsın?
Ne oldu, rahatsız mı oldun?
Yok.
İyi o zaman. Konu ne? Geldik işte mecbur. Yiyip gideceğiz.
Doğru tabii mecburdun. Şimdi gelmesen Allah muhafaza annen seni odaya falan kilitlerdi.
Aha. Aynen öyle.
Nasıl geçiyor Ramazan? Zorlanıyor musun? İlaçları nasıl ayarlıyorsun?
Vallahi bir şekilde ayarladım. Hiç zorlanmadım.
Benim kapalı yerde kalma fobim var. O yüzden uslu kız olayım geleyim dedim. Sonra Allah muhafaza.
Hepsi.
Kızlar, lavabo ne tarafta? Hemen şurası.
Geliyoruz, gidiyoruz. Uğraşıyoruz işte. Yaramaz
Ben makyajımı tazeleyeyim.
Ömer sen nasılsın ya? Ömer, okul nasıl gidiyor?
İyi, iyi. Çok şükür her şey yolunda.
Anlatıyor Erdem.
Erdem.
Ellerine sağlık.
Amin. Allah kabul etsin. Herkese afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Allah kabul etsin.
Allah kabul etsin.
Allah kabul etsin. Çok şükür yarabbim. Figen kalk, çorba koyalım.
Allah kabul etsin.
Allah kabul etsin.
Allah kabul etsin.
Amin. Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Ah.
Sağ olasın.
Allah kabul etsin.
Ellerinize sağlık. Her şey çok güzel görünüyor.
Ellerinize sağlık.
Allah bereketinizi artırsın.
İnşallah cümlemizin.
Ellerinize sağlık.
Gamze abla, davetimizi kabul ettin sen de ama bir mecburiyet hissetmiyorsundur inşallah.
Aa, ne alaka? Niye öyle bir şey hissetsin ki?
Oruç tutmuyor yani.
Şey canım işte.
Ben o tansiyon düşüyor, çok düşüyor. O yüzden tutamıyor.
Yani bir de o açlığa gelemiyor işte. Bir şey oluyor değil mi?
Niye açıklama yapıyoruz? Figen'cim, herkesin ibadeti kendiyle Allah arasındadır. Bence sen karşındakinin orucuna karışacağına kendi orucuna ilgilen. Öyle ibadet de göze soka soka yapılmaz. Yargılamak tabii tek Allah'a mahsustur. Hesap sormak başkasına düşmez. Sağ olsun ailen nezaketle beni buraya davet etmiş. Ben de gelip iftar sofrasını sizlerle paylaşmak için burada bulunmuşum.
Kötü mü etmişim?
Olur mu öyle şey kızım? Çok iyi ettin. Hoş geldin, sefa geldin. Başımızın üstünde yerin var. Sen Figen'e pek aldırma. Onun yaşı küçük henüz. Bazı şeyleri tam idrak edemiyor. Sen çok güzel söyledin. Bütün ibadetler gibi oruç da kişinin kendi mesuliyetinde. Sevgide, saygıda kusur olmadıktan sonra soframızda da yerin var, lokmamızı da paylaşabilirsin.
Sağ olun. Afiyet olsun.
Ömer, ev bakıyormuşsunuz galiba. Hayırlısı olsun.
Bir daireye baktık ama küçüktü, uygun bulmadık.
Öyle mi?
Kalabalık olacaklar tabii sonra.
Öyle bir oda bir salonda da yaşamak zor.
Yok. İnsan eşiyle anlaştıktan sonra, huzurlu olduktan sonra her yer mutlu bir ev olur.
Yani ben kalabalık olacaksınız ya ondan dolayı söyledim. Hani çok çocuk istiyorsunuz ya.
Siz birden fazla çocuk yapmayı çok doğru bulmuyorsunuz galiba. Öyle imalı konuştuğunuza göre.
Aa benim ne haddime canım. Sonuçta doğuracak olan Süreyya. Tamamıyla sizin bileceğiniz iş.
Ay sizin çocuklarınız da çok güzel olur değil mi?
Ya biz de gelir artık severiz bol bol.
Severiz tabii, sevmez olur muyuz? Severiz.
İnşallah. Allah o günleri göstersin de.
Amin.
İnşallah. Kısmet.
Allah haklarında hayırlısı neyse onu nasip etsin inşallah.
Amin.
Sağlıklı olduktan sonra ister bir, ister dört. Onlar karar verir. Ama bu arada keşke başlarını sokacakları bir ev satın alsalardı. İyi olurdu.
Ay aman yenge ne yaptın ya sen de? Kolay mı bu devirde öyle ev satın almak? Önce bir kiraya çıksınlar, zamanla o da olur hayırlısıyla.
Ben hiç kiraya çıksınlar istemiyorum. Boş yere kira parası verecekler. Evleri olsa fena mı olur? Süreyya da çalışacağım diyor. Destek olacakmış kiraya.
Kira için Süreyya'nın çalışmasına çok şükür ihtiyacımız yok Melahat Hanım. Süreyya kendisi istediği için çalışacak.
Kızım sen de isteyecek başka bir şey bulamadın mı? Kolay mı zannediyorsun ev hanımı olmayı? Başlı başına bir iş. Daha bunun hamileliği var. Çocuğunuz olunca nasıl bakacaksın? Çok zor.
Niye canım, ne var? Ben çalışıyorum.
Şimdi çalışıyorsun. Tuna kaç yaşına geldi? Ben de bir ömür evde otursun demiyorum ki. Hem Gamze hatırlıyorum da sen evlenir evlenmez hemen işi bırakmıştın. Çalışmıyordun, doğru mu?
İşte hata yapmışım yenge. Şimdi keşke işi bırakmasaydım diyorum.
Aman ne hata yapmışsın. Gayet de güzel yapmışsın. Senin ilk eşin zengin bir adamdı. Çalışmaya ne ihtiyacın vardı ki? Şimdiki talibin Erdal Bey de az değil. Maşallah maşallah sen bu konuda kısmetlisin.
İşte ben de tam bu noktada hata yaptığımı söylüyorum. KOCAMIN ZENGİNLİĞİ KENDİNE. Benim kendi ayaklarımın üzerinde durmam gerekiyor.
Sonuçta bu sadece maddi bir mesele değil. Ben kadınların hayatın her alanında aktif olmaları gerektiğini düşünüyorum.
O konuda çok doğru söylüyor bak yenge. İşte ben çalışmıyorum. Ama bak sana yeminle söylüyorum, çok isterdim çalışmak. Kendim için. Hem Sadık şimdi tek başına çekip çeviriyor evi.
Neyse. Bu lafı gelmiş, iş mevzusu açılmışken bizim Süreyya da bankada çalışmak istiyor. Bu sizin şubeye girmesinde senin bir desteğin olabilir mi? Hem ablalık edersin hem de eve de yakın. Bizim kafamız da rahat olur.
<laughs> Ne güzel olurdu. Ancak bizim bankada o işler o kadar kolay olmuyor. Ben yine de sizin için bir şansımı deneyeceğim. Bir sorarım. Haber veririm size, olur mu?
Çok sağ ol kızım. Çok makbule geçer.
Yenge çok güzel olmuş bu arada dolman.
Afiyet olsun, bir tane de alsana.
Sen daha dur, ben daha yeni başlıyorum. <laughs> Vereyim mi sana bir tane?
Yok yok, yemeyeyim şimdi. Pirinç. Kilo almışım bu aralar.
Saçını alıyor bu da kiloyu. Bir gram yağ yok.
Artık gören görüyor demek ki.